Şöyle buraları da kırıyoruz. Tamamdır. Tamam, gözlerimiz bu şekilde. Şimdi hemen o boncuk göz bebeklerini ekledik ve etrafına da şöyle mavilikler kattık. Kendisinin şöyle değişik bir burnu da var. Hemen burnunu da ekleyelim. Tamam. Ve tabii ki de arkadaşlar olmazsa olmaz bu ağzımız olacak yani mecburiyetten. Sünger Bob'un asıl olayı bu ağızdır yani. Ve şu iki tane de dişi eklersek tamam. Sünger Bob'umuz arkadaşlar bu şekilde oldu. Yani idare eder bence, tatlı bir Sünger Bob oldu. Şöyle portal silahını alalım bakalım Adem ve Ahmet nasıl yapmış. Bu sefer nereye ateşlesek arkadaşlar? Aha, şu binanın arkasına ateşleyeceğim. Aha da portalımız gitti. Şöyle bir açalım bakalım. Tamam, herhangi bir kimse gözükmüyor ortalıkta. Şöyle bir girelim. Tamam. Şu anda arkadaşlar evlerinin arkasındayım. Şöyle bir uçalım bakalım buraya doğru. Tamam. <laughs> Baksanıza bir evi gidince ne kadar boş kaldı ya burası.
Ahmet kapımız çok güzel oldu, baksana şuna.
Oğlum valla minik bloklardan çok güzel oldu. Harbiden bak.
Bakın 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 oradalar.
Çok güzel gözüküyor.
Harbiden minik minik böyle bloklar çok güzel duruyor.
Aynen, devamı da yapayım ben bunu.
Bayağı iyi yapmışsın.
Allah, bir dakika arkadaşlar, Ahmet orada.
Dur şimdi buraya bir tane masa koyayım madem.
Lan dibimizde arkadaşlar, baksanıza kendimi görüyorum.
Koy koy. Ne varsa koy Ahmet.
Şöyle. Of, şu köşeyi ne için değerlendirsem?
Oğlum beni görmüyor mu?
Neyse buraya bir şeyler yaparım ben.
Allah Allah, bakın oradayım ben.
Bak şimdi böyle koyduk bunu. Buraya da kasamızı koyalım. Oo.
Buldum arkadaşlar, portalı kim açtıysa sadece o görebiliyor, evet.
İyi oldu be.
Baksanıza kendimi görüyorum. Tamam, çok iyi, hiç sorun yok şu anda.
Şöyle bir tane sandalye lazım ama sandalye yok.
Bir dakika arkadaşlar, portalı şuraya açacağım, baksanıza şuradayız.
Nerede bu sandalye ya? Bulamıyorum. Adem sandalye getirsene.
Lan bak bak, sandalye arıyor.
Tamam getiriyorum.
Heh, buldum.
Aa, bir saniye, acaba arkadaşlar buradan oraya T N T fırlatabilir miyim?
Al.
Bir saniye, bir denemem lazım acilen.
Ben bulmuşum zaten.
Bir laptop buldum. Olay.
Hatta şöyle bir ok fırlatmayı deneyeceğim. Atalım bir.
Lan o geldi.
Aa, aa, ok geliyor bu.
Ne?
Bakın arkadaşlar, ok atacağım. Mesela şuraya attım.
Bu ok nereden geliyor oğlum? Bu duvar ne?
Duvarın içinden ok geliyor, bir dakika. Şimdi T N T gelince göreceğim ben size. Hatta şöyle roket atalım arkadaşlar.
Allah.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Aha, bozukamız burada, bozuka. Haydi bakalım, roketimiz geldi. Lan olmadı ya, hayır.
Lan, lan ne oluyor lan? Neyse.
Beklediğim sonucu vermedi arkadaşlar. Şöyle bir bomba atsak buradan. Aha gitti, vallahi gitti.
Oh, ay, bu ne oğlum?
Portalın içinden
Bu nereden geliyor?
Bomba?
geçiyor.
Bu ne bu
Bu
<laughs>
ne? Bu ne?
duvardan geliyor. Kırıyorum lan şu duvarı.
Ah be, portalı kırdı arkadaşlar, duvarı kırdığı için. Bunlar zararsız bombalar arkadaşlar. O yüzden buradan onlara bir tane T N T ateşleyeceğim. Ama ondan önce kaçış planımızı çizmemiz lazım. Bir saniye bir saniye bir saniye. Şöyle hemen kendi yerimize giden bir portal açtık şuraya. Tamam. Şöyle buraya geri dönebiliriz. Tamam. Şimdi diğer portalı da buraya açtık. Tamam. Buradan direkt kaçacağız arkadaşlar. Haydi bakalım. T N T'miz geliyor.
Lan orada bir şey var. O ne?
Allah, gördü mü acaba bizi?
Yok ya, bir şey olmamış.
Al bakalım, sana bir şey olmamıştır.
Ay hayır hayır hayır.
Haydi bakalım, gittik.
T N T T N T kapa kapa etrafını kapa.
Hmm, hayır hayır hayır.
Aha patladı.
Lan bu T N T nereden geliyor?
Ya dur dur kapa kapa.
Haydi bakalım. <laughs>
Yukarıda nasıl T N T geliyor ya?
Yukarıyı kapa kapa yukarıyı kapa.
Ha yukarıda bir açık bir yer varmış oğlum. Creeper atmış.
Kapadım.
Creeper diyor arkadaşlar ya.
Delireceğim ya.
Vallahi hemen de ışınlanıp kaçtık. Abi bu mod bayağı güzelmiş. Kafamız rahat ya.
Oh be.
Bak bak bak, tamir ettiler sanırım. Bekleyin lan. Birazdan ben geleceğim, o zaman göreceğim sizi. Şimdi buraya arkadaşlar güzel bir kapı ekleyelim. Şöyle sarı bir kapı olsun. Tamam. Şimdi bu Squidward evini dekore edeceğiz. Yalnız ondan önce ben bir Squidward'a dönüşmek istiyorum. Madem kendi evimizi dekore ediyoruz, kendimize dönüşmezsek ayıp olurdu yani, olmazdı. Bayağı da güzel yapmışlar ha. Harbiden güzel yapmışlar. Şöyle zemini hemen tahta yapıyoruz. Tamam, buraları da şöyle hızlı bir şekilde ekliyoruz. Tamamdır. Şimdi alt kat mutfak falan olacak arkadaşlar. Üst katta da yatağımız vesaire olacak. Buradan da merdiven çıksın üst kata. Hop, tamam. Şimdi buraya bir tane tezgah ekledik. Buraya da fırınımızı ekledik. Üstüne ocak, onun üzerine aspiratör. Şöyle yanına da bir tane arkadaşlar buzdolabı ekledik. Hemen buraya da tezgah ekledik. Hatta buraya şöyle musluk eklemek istiyorum. Ve buraya da tezgah ekledik. Çok iyi. Şimdi buraya da üst kabinleri ekliyoruz. Ve tamamdır. Mutfak da hazır. Buraya da ufak bir yemek masası gider diye düşünüyorum. Gider canım, o kadar da değil. Yerimiz var halen. Şöyle buraya bir tane ekledik. Şuraya da bir tane ekleyelim, yeter. Birazcık da cam eklemek istiyorum. Çünkü çok daraltıcı oldu. Hatta bu arka kısmı full cam yapacağız. Oh be, ferah ferah takılalım böyle. Bakalım bir dışarıdan görüntüsü falan bozuldu mu? Yok ya. Halen aynı. Sorun yok o yüzden. Şimdi yatak odamıza geldik. Şöyle yatağımızı buraya ekledik. Yatak yanı masalarımızı da ekledik. Şöyle bir tane çalar saat, bir tane sarı lamba. Buraya da tabii ki de bilgisayar masamız gelecek. Yani bilgisayarsız hayat düşünemiyorum arkadaşlar. Hop, şöyle en lüküs oyuncu koltuğumuzu da ekleyelim. Tamam. <laughs> Baksanıza arkadaşlar, ters dönüyoruz shift'e basınca. Hop hop hop, spor vakti. Çok garip bir varlığa dönüşüyoruz. Bu ne böyle? Ben bu arka kısımları da full cam yapmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü çok daraltıcı oluyor gerçekten camsız. Tamam, şu an çok daha iyi. Şuraya da bir saat ekleyelim hadi. Buraya da şöyle güzel bir tablo ekleyelim. Bu olmadı. En iyisi poster ekleyelim buraya bir tane. Tamam. Şimdi burası çok boş kaldı arkadaşlar. Buraya da bir tablo getireceğiz. Ama bu tabloyu kendimiz yapacağız. Şöyle hemen bir dışarıya çıkalım ve masamızı buraya kuralım bakalım. Tamam, buraya laptopumuzu getirdik. Buraya yazıcımızı ve modemimizi ekledik. Tamam, bu kadar yeterli. Şöyle koltuğa oturduk da çok küçüğüz ya. Şimdi hemen internetimize bağlandık ve buradaki uygulamayı indireceğiz bakalım. Şöyle hemen indirdik. Evet, çizim yerimize geldik. Şimdi buraları full kırmızı yapacağız. Şöyle yapalım bakalım. Hatta direkt kovayla yapalım. Ve buraya da arkadaşlar şöyle A B O N ol yazalım. Tamam, biraz yamuk yumuk oldu ama olsun. Buraya da şöyle gülücük koyalım bakalım. Şöyle gülücük. Buraya da minik bir kalp yapalım. Abi çok iğrenç oldu ama olsun arkadaşlar. Şöyle hemen yazdıralım bakalım tablomuzu. Yazıcımıza bağlamamışız, bir dakika. Şöyle kabloyu aldık. Ethernet kablosu. Hop şöyle modeme bağlayalım. Tamam. Şu anda çalışacaktır. Şöyle açalım bakalım dosyamızı ve buradan yazdırıyoruz. Anında gidiyor. Bakalım çalışıyor mu arkadaşlar? Allah, kağıt koymayı unuttuk bu sefer de. Dur hemen kağıt da koyalım. Tamam tamam. Aha, kağıt koydum. Aa, vallahi yazıyor arkadaşlar şu anda. Haydi bakalım. Ana geliyor. Geliyor geliyor. Vallahi geliyor. Hadi ol artık, ol artık, ol artık. Ol ol ol.
Abo çok tatlı olmuş arkadaşlar ya. Ve kağıdımız geldi. Şöyle bir gidelim hemen evimize ve şuraya asacağız. Haydi bakalım, üç, iki, bir. Abo çok tatlış oldu arkadaşlar ya. Tamam, evimizde bittiğine göre artık bir kendimize dönüşelim bakalım. Oh be, kendimi özlemişim. Şimdi burayı da artık kırabiliriz ve buraya da şöyle ufak bir yolla Sünger Bob'a doğru bağlarsak iş bitmiştir arkadaşlar. O tamam. Şimdi şöyle portal silahımızı alalım. Trole devam bakalım. Şimdi şöyle tepelerini ışınlanmak istiyorum. Haydi bakalım, şöyle portalımızı açtı ve şöyle girelim bakalım. Aha, Adem orada arkadaşlar.
Ahmet bu Sünger Bob'a benzemedi gibi ama neyse.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Benzemiştir ya o, boş versin.
Bu nasıl Sünger Bob lan böyle, tövbe estağfurullah. Çok, çok korkutucu arkadaşlar, bu ne böyle?
Ya.
Şu anda Adem'in tam arkasındayım. Şöyle bir gidelim bakalım tekrardan.
Adem geleyim bir Sünger Bob'a bakayım. Aa, aa, lan bu ne?
<laughs> Ya.
Bu nasıl Sünger Bob arkadaşlar, tövbe estağfurullah.
Ben gidiyorum, Allah korusun.
Dur dişlerini de yapayım belki
Kaç kaç.
Vallahi ya.
düzelir.
Biz de arkadaşlar gidelim. Tamam, şu anda arkalarındayım.
Gözüm kanadı ya.
Şuradan bir kırarak gidelim bakalım. Aha, mekana geldi. Şimdi buradan şuraya ışınlanacağım. Şöyle bakalım, etraf temiz gözüküyor. Tamamdır, geldim. Bakın, Allah Allah Allah.
Oh, kitaplık da yapalım şuraya. Mis mis. Oh oh.
Bakın bakın, Ahmet orada arkadaşlar. Şu anda portal tepesini açtım. Bir dakika.
Nerede bu blok ya? Allah kahretsin.
Şöyle girdim. Baksanıza abi, şu anda tam dibindeyim. <laughs> O zaman bir T N T'miz daha gider arkadaşlar.
Ya.
Haydi bakalım arkadaşlar, şimdi çaktırmadan şuraya bir T N T, buraya bir T N T, buraya da bir T N T ve hepsini ateşliyorum. Haydi bakalım Ceren'imi şimdi buradan izleyeceğiz. Ve of Ahmet.
Hadi. Oh! Emirhan?
Ee, bir dakika, ne oluyor ya, ne oluyor?
Ne yapıyorsun sen burada?
Ha ha ha, ben aslında Squidward'tım. Emirhan'a dönüşüp sizi trolledim. Ha ha ha.
Ya.
Ya Squid var bak, sana gününü gösteririm he. Git lan buradan.
Git lan buradan.
Tamam, pardon pardon pardon. Bir daha evimi çalmayın ha.
Sus.
Evimde bir çalacağım şimdi senin.
<laughs> Sünger Bob ya.
Tövbe tövbe.
Şöyle arkadaşlar hemen girelim.
Ulan her yeri patlattı ya.
Abi son anda kurtuldum, son anda. Şöyle kendimize dönüşelim bakalım. Son anda arkadaşlar ya, tamam. Oo, ateşle oynadık resmen. Şimdi arkadaşlar bu evde bir şey eksik. Ne diye soracak olursanız bir tuvalet. Yani bu millet nereye yapacak? Evet. O yüzden tuvaleti de arkadaşlar Sünger Bob'un kafasının tam tepesine yapacağım. Biraz değişik olacak ama olsun. Evet, tuvaletimiz burada. Şöyle lavabomuzu da koyalım hemen. Ellerini de burada yıkasınlar güzel güzel. Duşunu da burada alacaklar arkadaşlar. Şöyle bir çevirelim. Tamam. Buraya girecekler, fıçı fıçı duşunu alacaklar. Mis gibi oldu ya, mis. Şuraya şöyle asansörde koyalım. Asansör yardımıyla tuvaletimize gelelim bakalım. Evet, asansörümüzü de yaptık arkadaşlar. Bakın buradan geliyoruz ve yukarıya ışınlanabiliyoruz. Tamamdır arkadaşlar. Sünger Bob hazır ya. Vallahi bu kadar bence yeter de artar. Gittik ev bile yaptık ulan. Ben bir şunlara tekrar ziyarete gideceğim arkadaşlar. Bu sefer neye dönüşebiliriz acaba? Creeper'a dönüşmek istiyorum arkadaşlar. Onları Creeper'la korkutacağım. Şimdi Adem hala Sünger Bob'u yapıyor. Tövbe tövbe, kravat falan da yapmış da aşırı korkunç.
Adem yardıma gelsene ya. İki saattir evi tek başıma yapıyorum.
Ya dur dur. Şu heykeli oyuyorum heykel.
Vallahi arkadaşlar Ahmet haklı yani, çok iğrenç bir Sünger Bob yapıyor bir de şuraya. Acaba patlatsak mı?
Durun arkadaşlar, hepsini bitirsin patlatacağım ulan. Şimdi şöyle evin içine bir portal atacağım. Ya da yok arkadaşlar, bu riske tekrardan giremem. Portalımızı şuraya atacağım. Tamam. Diğerini de buraya attık ve geldik. Lan.
Çok iyi oluyor be.
Oğlum bu da her yerden çıkıyor sürpriz yumurta gibi ya. Tamam bir dakika, şimdi arkadaşlar Adem'i korkutacağım. Şöyle bir dakika bir dakika bir dakika. Bir anda tepesinden çıkacağım ve patlıyormuş.
Bak.
Lan.
Bu ne lan?
Şöyle patlatsak mı arkadaşlar ya?
Git patlayacak bak, git git.
Git git. Vurulmuyor da.
Git bak suya at şunu.
Lan.
Bak bak bak, suya atıyor beni ya. Su ne alaka ya? Neyse şöyle gidelim arkadaşlar, gidelim ya.
Dur lan, benim nerede o ışın cihazım, yak yakma ışın.
Yakma cihazı. Yuh yok daha neler. Kaç şuradan tekrardan şu tepeye çıktı.
Nerede benim minigunum?
Ulan bekle lan. Ben şu evin içine bir gireyim, göstereceğim sana minigun. Aha da tekrardan geldik mekanımıza.
Oo! Delirttiniz lan beni.
Ne oluyor lan?
Sakin ol Ahmet.
Kırıyorum lan burayı.
Ay o o.
Al al al.
Ne yapıyorsun?
Ne oluyor orada arkadaşlar?
Oo!
Ne oluyor? Ne yapıyor lan bu? Allah Allah. <laughs> Neyse. Biz Creeper olarak
Al lan al Creeper.
Ahmet.
lan.
Sünger Bob tam anlamıyla bitmiş bulunmakta. Çok güzel oldu bence.
Bir dakika arkadaşlar. Bitmiş halini aşırı merak ediyorum. Şöyle bakalım nasıl olmuş.
Çok güzel oldu ya.
Bir dakika, portalı buraya açtı.
Hatta şuralara detaylar ekleyelim.
Bak. <laughs> Bitmiş haline bakın.
Aa, burnu lazım. Bir dakika, burnu.
Yaratık gibi oldu ya.
Burnu şöyle yani burun yapalım.
<laughs>
Adem bu ne?
Tamam, burun da var.
Neyse şuraya bir gidelim bakalım arkadaşlar.
Bu ne?
Sünger Bob.
Bu nasıl sünger bu?
Sünger Bob.
Tövbe ya Rabbim ya.
Allah.
Lan. Dur dur.
Tekrardan ben. Şimdi şöyle bir T N T koyup onları korkutmak istiyorum arkadaşlar.
Dur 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 dur. Ben sana göstereyim. Nerede o lazerim benim?
Bu ne lan?
Lan T N T at.
Nerede lazer? Nerede o lazer silahım?
T N T?
Bak bak T N T koyuyorum.
O
Aa, bir de T N T koyuyor.
Hadi
Pis creeper.
bak.
ateşle lan. Ateşle bakayım şu T N T'ye.
Hadi be.
Gel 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 gel.
Ateşle bakayım şu T N T'ye.
Kaçma.
Ulan ateşlemiyorlar ya. Neyse kaç kaç kaç. Patlamam ki, patlamam ki.
Lan gel lan. Gel buraya gel gel. Gel yakacağım seni.
Aa ne yapıyor manyağa bakın. Tamam arkadaşlar, madem bizi yakıyor, biz de o zaman bir creeper olduğumuz için tabii ki de patlıyoruz.
Ne? Ahmet.
Baba hala yakıyor beni, o zaman bir daha patlıyoruz. Vallahi bunlar çok pis sinirlendi arkadaşlar, bana bakıyorlar. Ee... Aa, ne oluyor?
Gel.
Ne oluyor? Kaç kaç kaç.
Testereleyeceğim seni.
Buraya gelemezler.
Uçuyor bu.
Tamam şöyle hemen kendime dönüştüm. Beyler ne oluyor, o ses ne ya öyle?
Patladı, her şey patladı.
Her şey mi patladı?
Patladı. Creeper geldi patladı.
Allah Allah.
Creeper geldi patladı.
Ne kadar değişik ya. Gözüm gözüm şu heykelde arkadaşlar.
Ah!
Benim onu patlatmam lazım ya. Nasıl patlatabiliriz? Beyler sizin yapınız bitmedi mi hala ya?
Bitti.
Düzeltiyoruz ya.
Benim için bitti.
Neyse düzeltmeyi boş verin. Hadi başlayalım artık. Çok merak ediyorum sizin yapılarınızı.
Tamam hadi başlayabiliriz.
Şöyle hemen duvara indiriyoruz arkadaşlar. O heykeli patlatacağım ulan bu videoda. Bu videoda o heykelin benden kaçışı yok diyorum ve duvarı indirdim bakalım.
<laughs> Bu ne lan?
Bu ne? Lan.
Nasıl oğlum? Ne güzel olmuş işte.
Lan Emirhan?
Bu ev.
Ne oldu oğlum?
Bu benim yaptığım Squidward.
Bunu sen mi yaptın? Bir Squidward geldi beyler. Bana kendi evini hediye etti.
Nasıl?
Bildiğin.
Ulan var ya.
Ona gününü göstereceğim lan ben.
<laughs> Neyse gelin.
Bitti oğlum o.
Bakın burada bize özel bir mutfak karşılıyor. Şu tepeye geldiğimizde de burada güzel bir yatak odası falan derken şurada da abone ol yazımız var.
Ya bu ne oğlum?
Çok güzel.
Baksanıza ne kadar tatlı ya. Aa, ne yapıyorsun oğlum?
Ya bu ne ya?
Bende yedeği var ki. Bak yedek, her yerde abone ol, abone ol, abone ol, abone ol, abone ol.
Çok kötü.
Ya.
Neyse.
Abone ol.
Evet, evin içi böyleydi. Gelin bakalım.
Çok kötüymüş. Hiç beğenmedim.
Şimdi diyeceksiniz bir eksik var. O da ne beyler?
Sünger Bob.
Sünger Bob'un evi.
Hayır, Sünger Bob'un evi değil, bir tuvalet. Evet, o da bakın bu asansör yardımıyla yukarıya çıkıyoruz ve burada bir tuvalet bizi karşılıyor. Burada manzara eşliğinde
Oo güzel.
Bu ne oğlum?
istediğimiz gibi tuvaletimizi.
Ben senin tuvaletini yaparken görürüm.
Yok canım ya, tamam artık göremezsin, al ya al.
Yo. Yo şimdi yapıyorum, kabul etmiyorum.
Evet, bu şekildeydi. Şimdi sıra sizde. Sinkini de görelim. Bak bak kırıyor.
Gel gel.
Adem ne yaptın ya?
Burada Patrick'in evi var bak burada.
Neredesin?
Burada.
Neresi?
Patrick, Patrick.
Evet, bu, bu nasıl ev?
İç yok gel, iç yok gel.
Oğlum bu adam nerede yaşayacak ya?
Taş oldu, taş olduğu için içi yok gel.
Evet.
O adam mı var sence?
Burada Sünger SpongeBob'umuz var, Sünger Bob.
Tövbe bismillah, tövbe ya Rabbim. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Çok güzel değil mi?
Bismillahirrahmanirrahim. Çok güzel, çok güzel sanat eseri be.
Evet, hepsini ben yaptım.
<laughs> Evet, burada da Sünger Bob'un evi var.
Evimiz var bak, burada kapımız var.
Evet, ananas şeklinde. Burası içi. Zaten burayı biliyoruz arkadaşlar. Burada tuvaletimiz var. Güzel.
Evet çok güzel.
Bu kadar galiba.
Gel.
Bu kadar.
Yok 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 yok. Gel gel.
Yok bu kadar değil. Şimdi.
Burada bir yerde bir şey daha vardı.
Dur bir.
Neredeydi o?
Nerede?
Heh.
Oha.
Gel.
Adem tabii sen yapmadığı için bilmiyor.
Ben ben burayı
Ya sus lan.
Tövbe tövbe.
görmemiştim arkadaşlar. Oha! Bu ne?
Burada da gizli odamız var.
Aa, burada da ben varım. Balkaba.
Ve savunma. Sen mi varsın?
Oha, bayağı güzelmiş. Buranın şifreleri ne?
Söyleme.
Çok iyi, çok iyi.
bir iki üç.
Burayı bak görmedim. Bayağı güzelmiş burası ya.
Nasıl görmedin?
Ama yani şey yani hani göremedim, hani halıların altındaydı ya, şey oldu.
Ha,
Ben de şaşırdım yani.
tamam tamam. Burada şeker alabilirsin bir lira.
Tamam. Aa, şeker. Şeker diye ben seni alırım Ahmetciğim, tatlım benim.
E, git be. Burada da gizli tuvaletimiz var.
Burası da bayağı güzelmiş ya.
Buradan nasıl çıkacağım diye sormuyor.
Yok, sormuyorum. Ya da sorayım mı?
Tamam sor.
Sormayacağım.
Sorma tamam.
Bu arada beyler size bir şey itiraf etmem lazım. Beyler, indirdiğim mod sayesinde sabahtan beri sizi trolleyen benim. Bakın Squid Wars'a dönüştüm.
Nasıl? Ya.
Hatta baştan beri sizi portal moduyla falan trollüyorum. Ayrıca Adem, gözüm maalesef bu heykelde olduğu için Cerenimo diyorum ve T N T patlatıyor. Patlamadı lan.
A.
Miningle
Lan.
Lan kırma lan kırma.
gir gir gir. Of, kır kır kır, her yer kırıldı be.
Ulan kıracaksan kır be.
Ey Kerem. Gel lan buraya.
Aa, arkadaşlar sağ ve soldan çıkan videoları tıklamayı unutmayın. Cerenimo.